Merhaba arkadaşlar. Ee, önceki videomda balondan silah yapımını göstermiştim ve bir tane balon patlatmıştık. Arkadaşlar şimdi dört tane arda arda balon dizdim, göstereyim şöyle. Onları tek bir mermide patlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi mermimizi hazırlayalım. Bakalım, gerilelim. Uzaktan patlatmaya çalışacağız. Evet, <laughs> harika. Eyvah, düştük. <laughs> Evet, şimdi patlatmaya çalışacağız. Üç tane patladı. Son bir tane kaldı. Ve onu da izninizle. Bak, kameraya bakar patlatmak istiyorum. Dur. Baba Pro ya. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.